Gündür yangın var. Durdurulamıyor. Hani dünya devi Amerika süper güç. Amerikan başkanı açıklama yapıyor. Söndürecek su yok, para da yok. Bir yangına bile hakim olamadılar. Kahhar olan Allah'ın, züntikam olan Allah'ın da bir hesabı var. Allah züntikamdır. Ne demek o? İntikam sahibidir. Kahhar olan Allah, İslam aleminde yaptıkları bu zulümlerin hesabını şimdi onlara ufak ufak ödetmeye başladı. Bir yangına bile hakim olamadılar. Süper güçmüş. Şimdi Allah Müslümanların toplanıp da yapamadığını ezeli, ebedi, eşsiz ve ölçüsüz kudretiyle Amerika'da başlattı. Amerika'da başlattı. Yanıyor cayır cayır. Hem de en pahalı yer yanıyor. Öyle kırsal bir alan değil. Amerika'nın en meşhurları, en paralılarının oturduğu yerler yanıyor. Daha bunlar, bu melunların çok çok iyi günleri. İyi günleri. Onları çok daha zor günler bekliyor. Onları çok daha büyük belalar bekliyor. Musibetler bekliyor. Sadece biraz sabır. Musa aleyhisselam dua etti Rabbine. Rabbi de ona buyurdu ki kabul ettim duanı. 40 yıl geçti aradan beyler. 40 yıl. 40 yıl. Nasıl Şam sürprizi geldi, o günlerde gelecek. Allah'ın izniyle.